Çavuşlu'ya bir çimento fabrikası kurmak için çalışmalarınız var. Onun hakkında bana kısaca bir bilgi verir misiniz?
Biz bu işe fabrikayı ille Çavuşlu'da kuralım diye kalkmamıştık.
Evet.
Görele'de böyle bir tesisi nasıl hayata geçiririz diye başladık. Ama fabrika alanı için uygun yer Çavuşlu'da bulundu.
Evet.
Bu şekilde açıklayabilirim.
Ne zaman faaliyete geçirmeyi planlıyorsunuz?
Faaliyete bu 2013 yılı sonuna kadar planlama ve fizibilite çalışmalarını tamamlamayı, 2014'te de inşaata başlamayı düşünüyoruz.
Finans nereden sağlanıyor, nasıl sağlanıyor, onun hakkında bir bilgi.
Finans bu işle, bu sektördeki yatırımlara
Hı hı.
bankaların ve finans kurumlarının, dünya finans fon çevrelerinin büyük ilgisi var.
Hı hı. Evet.
O anlamda bir sıkıntı yok. Seçici durumda olan biziz.
Kabataslak söylersek kaç liraya mal olacak?
Şimdi çimento fabrikasının büyüklüğü ve maliyeti fizibilite çalışması tamamlanınca ortaya çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Ben şu anda çimento fabrikasının kendisiyle ilgili maliyeti 100 ila 200 milyon dolar arasında olduğunu söyleyebilirim.
Limanı nereye yapmayı planlıyorsunuz?
Limanı da fabrikanın istikametinde en uygun yer olan Çavuşlu Deresi'nin denizle buluştuğu yerin doğusuna, Beyli altına yapacağız inşallah. Bir tarafı Eynesil ilçe sınırları içinde kalan bir liman olacak. Bu yani sadece Görele'nin değil, Eynesil'in de bir projesi oluyor.
Kaç kişi çalışacak bu çimento fabrikasında?
Çimento fabrikasında yaklaşık 300 kişi çalışıyor. Bu limanla beraber 400-500'ü bulacak. Yan sektörleriyle 1000 kişiden fazla bir istihdam alanı oluşacak Görele ve çevresinde.
Ham maddeyi nereden sağlayacaksınız?
Ham maddeyi Görele'nin güney kesiminde Çömlekçi ve Çanakçı bölgelerinden sağlayacağız.
Oradaki ham maddenin yıl olarak ne kadar çalışmaya 100 yıl şey var?
100 yıl. Evet.
Hı hı. Peki bu konuda başka bir şey söyleyecek misiniz?
Teşekkür ediyorum ilginiz için.
Ben teşekkür ederim.